YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Oy benim hayatım. Bakın bunu nasıl yazmışım, yorumda bekliyorum. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Ana baba dedim, canımdan fazla sevdim. Ayırarak kenara attı kardeşlerden. Kardeşler yılandan beter ettiler beni. Akrep gibi akraba, oy benim hayatım. Oğlum, kızım, eşim derken yorgana kustum. Yaşlandım, kenara atıldım. Sır yatağımda, sır yastığımda, yatağımda. Dost düşmanı seçerek kadar ömrüm geçti. Dost düşmanı seçerek zamanım geçti. Akrep gibi akraba, oy benim hayatım. Gökçeoğlu yazarsın, her daldan çekersin. Dünya boşa halt edilmedi. Var mı? Var bir ne bilen, var mı bir bilen? Tüm canlı ölüm tatar, hesaba çekilir. Akrep gibi akraba, oy benim hayatım. Benim bu videomun altında tıklayın. Bunu da bir düzeltme yapacağım. Bu da beni bayağı şaşırttı, bazı yerleri anlamsız gördüm. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.